Hoş geldiniz. Değerli seyircilerim, Tayyip Erdoğan'dan bir geri adım daha. Evet, Türkiye yıllardır izlediği Mısır politikasından nihayet vazgeçiyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu dün bu ülke ile Akdeniz bağlamında müzakere ve anlaşmanın gündemde olduğunu açıkladı. Yapılan doğru, yani yanlıştan dönülmüştür. Ancak Tayyip Erdoğan şu sorulara cevap vermek zorundadır. Zira yıllardır izlenen politika onun kişisel ideolojik bakışının eseriydi. Bakın, o politika yüzünden Türkiye sadece yüz milyar dolara yakın para kaybetmedi. Aynı zamanda bütün Arap devletleriyle Arap kamuoyunu kaybetmiştir. En önemlisi yanlış Mısır politikası ile Türkiye Doğu Akdeniz'i de kaybetmek üzeredir. Mısır'ı ve Arapları Yunanistan ile yakınlaştırıp buluşturan o yanlış politikaydı. Türkiye'yi Libya'ya savuran ve orada zora düşüren yine izlenen Mısır politikasıydı. Malum o politika ihvancı, İslamcı bir politikaydı. Tayyip Erdoğan Mısır'daki ihvancı, dinci iktidara darbe yapıldı diyerek Mısır yönetimine gelenleri tanımam dedi ve o ülkeyi karşısına aldı. Devlet başkanı olan Sisi'yi gayri meşru ve diktatör ilan etti ki bunun dünyada başka bir örneği yok. A B D Başkanı ile diğer ülke cumhurbaşkanlarının oturduğu yemek masasına bile Sisi orada diyerek oturmadı Recep Tayyip Erdoğan. İfade ettim, böyle yaptığı için de Türkiye adına maddi, manevi çok çok büyük kayıplar söz konusu oldu. Oysa ortada Türk devleti ile milletini alakadar eden hiçbir şey yoktu. Tayyip Erdoğan'ın tutumu tamamen ideolojik ve de şahsiydi. Derken değerli seyircilerim söyledim, dün bu politikadan vazgeçileceğini bizzat Dışişleri Bakanı açıkladı ki bu elbette Tayyip Erdoğan'ın onayı ile olmuştur. Tam bu noktada soralım, madem geri adım atacaktın, bütün o kayıp ve yıkımlar niçin? Evet, niye kavga ettin? Neden şimdi barışıyorsun? Diktatör dediğin Sisi hala Mısır'da iktidardadır. Söyleyin değerli seyircilerim, o zaman bu yapılan boyun eğme değil midir? Türkiye'ye bakın, hiç kimsenin Baba mirası bir şirket değil, bir cihan devletidir ki şirketler bile bu şekilde yönetildiğinde yönetenler görevden anında alınırlar. Realite bu ise Tayyip Erdoğan bu konuda behemhal hesap vermesi gerekmiyor mu? Cevap arıyorum. Türk devleti Tayyip Erdoğan'ın ihvancı fikirlerine nasıl kurban edilir, nasıl araç yapılır? Vallahi büyük devletlerde bu gibi hallerde emin olun değerli seyircilerim, hükümet anında düşer ama Türkiye'de A K P ile beraber bu tür şeyler artık olağan hale gelmiştir. Bir başka sıcak haber ise malum parlamentodaki H D P'lilerin dokunulmazlık olayıdır. A K P ile M H P bu konu ekseninde Millet İttifakı ile İyi Parti'ye güya tuzak kuruyorlar. Amaçları İyi Parti'yi zora düşürüp muhalefet cephesini sabote etmek ve orada bir gedik açmaktır. Bakın doğruya doğru Meral Akşener bu konuda şu ana kadar iyi bir sınav verdi. Dilerim sürdürsün. Vallahi de billahi de A K P ile M H P H D P konusunda kesinlikle samimi değildir. Algı yaratma ve siyaset mühendisliği peşindedirler. H D P gerçekten kapatılsın isteselerdi mesela M H P anında suç duyurusunda bulunması gerekir. Oysa onu yapmıyor, sadece istismar ediyor. Bir de yahu bunlar değil midir İstanbul seçimlerinde APO ile kardeşi Osman Öcalan'ı devreye sokan ve onlardan medet uman? Değerli seyircilerim, hadise ifade ettiğim gibi İyi Parti'ye tuzak ve ekonomik yıkım ile Mısır misali dış politikadaki vurgunları bu tür başlıklarla örtme olayıdır. Değerli seyircilerim, gelelim İngilizlerin ünlü bankalarından biri olan Standard Chartered'ın Türkiye ve dolar raporuna. Bakın ifade ettiğim bu bankanın yetmiş ayrı ülkede bin iki yüzden fazla şubesi var ve uluslararası ekonomi çevrelerinde fevkalade ciddiye alınıyor. Evet, Bloomberg'in haberine göre bu bankanın yayınladığı son raporda Türkiye'de dövizin önümüzdeki süreçte yükselişe geçeceği ifadeleri vardır. Telaffuz edilen rakam ise doların dokuz lirayı aşacağıdır. Hayır hayır, bu tahmin kriz olursa diye yapılmış değildir. Mevcut veriler dikkate alınarak yapılmıştır. Yani kriz ve şok hallerinin dışında bir projeksiyon söz konusudur. Eğer onlar söz konusu olursa, yani şok ve kriz durumlarında dövizin çok çok daha yükseleceği yine raporda ayrıca değerlendirilmiştir. Sevgili seyircilerim, İngiliz Bankası'nın raporlarında Türkiye'nin geliri, gideri, borcu masaya yatırıldı ve böyle bir sonuç çıkarıldı. Gelelim manşet konumuz olan Doğu Perinçek'in Tayyip Erdoğan'dan, yani örtülü ödenekten para aldı haberine. Bu iddiayı ortaya atan gazeteci Emin Çölaşan'dır. Buna mukabil Perinçek kanadından bu iddia bağlamında Adnan Türkkan da yalanlama yapmıştır. Çölaşan, ulusal kanalın Dijitürk'e girmesi için gereken paranın örtülü ödenekten ödendiği gibi şayiaların, söylentilerin söz konusu olduğunu söyledi. İfade edilen para yıllık beş yüz bin dolardır. Şimdi gelelim olayın gerçekliğine. Ulusal kanal ve Aydınlık'ta yıllarca çalışan biri olarak o grupta değil beş yüz bin dolar, beş bin dolar bile önemli bir paraydı. Dolayısıyla böylesi spekülasyonları normal karşılamak gerekiyor. Hayır hayır, iddia edildiği gibi beş yüz bin dolar ulusal gönüllülerinden toplanabilecek bir para değildir. Birincisi, ulusal gönüllüler artık var mıdır, yok mudur, o bile kuşkuludur. Birincisi, ulusal gönüllüler artık var mıdır, yok mudur, o bile kuşkuludur. Evet, Doğu Perinçek Silivri zindanında tutsak iken ulusal kanal ile Aydınlık Hareketi'ne toplumda büyük bir teveccüh söz konusuydu. Ancak o süreçte FETÖ ve Tayyip Erdoğan'a karşı büyük bir mücadele de vardı. İşte ulusal gönüllüler olayı o günlerde vücut buldu ve kitleselleşti. Öyleyken o dönem bile para sıkıntısı vardı. Sonrası ise malum, Doğu Perinçek hapisten çıktıktan sonra adım adım siyasal İslamcı A K P ve Tayyip Erdoğan ile kol kola girdi. Evet, Perinçek Ergenekon yargılamalarında Gladio dediği Tayyip Erdoğan'la beraber oldu. Öyle olunca da ulusal gönüllüler sistemi çökmüş oldu. Zira her ay yardım edenlerin önceliği ve beklentisi ya da hassasiyeti İslamcı siyasal iktidar ile mücadele edilmesiydi. Doğu Perinçek A K P M H P blokuna park edince bırakın ulusal gönüllüleri, kendi partisinin militan ya da kemik kadrosunu bile yitirdi. Buradan hareketle beş yüz bin dolar ulusal gönüllülerinden geldi argümanı kusura bakmasınlar geçerli değildir, olamaz. Peki o para Tayyip Erdoğan tarafından örtülü ödenekten mi verildi diye sorarsanız bilmiyorum ama ben buna da asla inanmam. Zira böyle bir şeyi ne tanıdığım Doğu Perinçek ne de bildiğim Tayyip Erdoğan kabul etmez. O zaman para nereden mi? Birinci husus Ethem Sancak'a dikkat diyorum. Kim bu Ethem Sancak? Hatırlayacaksınız, Tayyip Erdoğan'a aşık olduğunu söyleyen A K P'li iş adamı. İkinci kaynak ise Perinçek grubunun son dönem Çin Büyükelçiliği ve İran ile olan iyi ilişkileridir. Bakın bu ilişkileri kullanıp Perinçek grubunun o ülkeler ile ticari bağlar kurması, onlarla ticaret yapması yine ihtimal dahilindedir. Zira ben çalıştığım süreçte o tür arayışları ve gayretleri vardı. İlaveten Çin Büyükelçiliği'nin Aydınlık Gazetesi'ne destek olma adına Çin-Türkiye ekonomik ilişkilerini anlatan ekler çıkarttığını bir başka bilgi olarak aktarmak istiyorum. Bütün bunlara ilaveten Basın İlan Kurumu'nun gelirlerine de dikkat diyorum. Emin Çölaşan'a göre iki bin adet satılan Aydınlık Gazetesi malum elli bin adet net satış üzerinden devletten resmi ilan alıyor ki bu da ayda ortalama olarak altı yüz bin yedi yüz bin lira demektir. Evet değerli seyircilerim, sonuç olarak Doğu Perinçek'in Tayyip Erdoğan'dan direkt olarak para alacağına ihtimal vermiyorum. Diyeceksiniz ki Tayyip Erdoğan'a o zaman neden bu desteği veriyor? O desteği biraz Tayyip Erdoğan'ın Rusya ve Çin politikalarıyla örtüştürmek gerekiyor. Bütün bunlara ilaveten de Doğu Perinçek'in Bahçeli'nin sol versiyonu olduğunu unutmamak lazım. Bizi izlemeye devam edin.